I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Dördüncü sırayı bir anda attım kendime. Bak geçenler var ama sana o izin vermeyeceğim kral. Çekil yolumdan. Çünkü burada bir dönüş var. Çok fena bir dönüş var. Orayı yapamayabilirsin. Yaptığın olsun Euro. Bu sefer başka Euro'lardan biri. Çok güzel. Ben devam ediyorum yoluma ama onun şeyini bozdum. Seth Brown hemen arkama geldi. Ama bayağı oldu buraya gelmeyeli. Buraya gelmeyeli bayağı oldu. İtalya'ya gelmeyeli. Özlemişiz. Özlemişiz ama unutmamışız. Güzel. Selam gençlik. Ben geldim. Ne yapıyorsunuz? Burada bir yarış dönüyor ama. Bu yarışta ben varım abi. Ben geldim. Oo, teşekkürler. Yardım ettin en azından. Mutlu olmalısın. Bana yardım ettin. Bana bir katkın oldu. Gerekiyorsa yapacağım. Bu arada beni kim arkamdan sürekli kıstırmaya çalışıyor? Sen mi? Oo! Şakal. Senin ağzın burnuna var ya. Bak adamım bak. Tazo. Yaşatmadan ölmeyeceksiniz oğlum. Al. Yaşatmadan kimse ölmüyor. Tazo ne oldu oğlum? Sana yaşatmadan ölmezsin dedim yani. Yaşamadan ölmezsin. Gel. Ne oldu oğlum? Ne oldu? Aynısını iade. İade oğlum, iade. <laughs> Herkes aynı yerde kaldı. <laughs> Çok iyi. Herkes aynı yerde kaldı. Muazzam bir şey. Harbiden size bravo. Salaksınız lan. Allah'ın cezaları. Hepimiz yok ettiniz. Dalacağız diye. Oğlum burası araba dövüşü mü? Araba çarpıştırması yarışması mı lan? Nereye düştünüz? Saçma sapan bak bak ne oluyor orada? Birbirlerine dalıyorlar. Oğlum ne yapıyorsunuz? Bunlar cidden manyak ha. Ben size söyleyeyim gençler. Bunlar kafayı üşütmüş. Bak bak çarpışıyorlar abi, çarpışıyorlar. Hah. Oğlum çarpışan otoya binin daha iyi lan. Nereye çevirdiniz burayı? Bu yüzden bebeleri alalım diyoruz biz buradan. Hiç ciddilik yok anasını satayım. Hiç ciddilik yok. Nereye düştüm ben ya?